Merhaba sevgili oğlaklar, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu yorumları herhangi bir yedi gün soru veya niyetiniz için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak gördüğünüz gibi yeni bir destemiz var. Bu arada çok ilginç. Being Chased ikide bir öne çıkıp duruyor. <laughs> Belki size çıkar. Destemizin adı Dream Decoder Deck. Tarot destesi değil aslında, rüya tabiri destesi. Ama tarota da bence çok yakışıyor. O yüzden masal anlatmak için ideal bir deste bence. O yüzden artık haftalık yorumlarda biraz bu kartı kullanacağım. Bakalım oğlakların bu haftaki hikayesi neymiş? <laughs> Bayağı, bayağı ilginç bir tema çıktı. Şimdi açıkçası ilginçtir, şu iki kartın yer değiştirmesi <laughs> gerektiğini düşünüyorum. Şöyle olması gerektiğini düşünüyorum. Hikaye böyle daha anlamlı. Şimdi neden diyeceksiniz? Şimdi sizin durumunuza, sadece sizin durumunuza bakarsak şu kartın adı Unable to find a restroom. Yani tuvaleti bulmakta zorlanmak. Şimdi yan yana baktığınız zaman bu da sizin hani içsel durumunuz. Bunu çok iyi gösteriyor. Şimdi tuvaleti bulmakta zorlanmak, bu rüyayı bilirsiniz. Bu rüyayı hepimiz görmüşüzdür herhalde. Ee, tuvalete girme ihtiyacı duyarsınız rüyada ama bir türlü tuvalete ulaşamazsınız. Ya engeller vardır ya tuvalet doludur. Bir türlü tuvaletin yolunu bulamıyorsunuzdur falan. Bu aslında rahatlamakla alakalı bir şey. Zaten şey çok güzel. İngilizce'de e, tuvaletin adının restroom olması, hani kibar adının. Rest biliyorsunuz dinlenmek ve rahatlamakla alakalı bir şey. E, bir kelime. Şimdi burada o yüzden konu tabii ki tuvalet değil ama şöyle, e, bence içinizdekileri, içinizde bir şeyler var ve bunları dökecek, e, rahatlayacak sanki bir yer arıyorsunuz. E, bu bana vakti zamanında kafamda kurduğum şey projesini getirdi. Şey diyordum bir ara. Bütün iş yerlerinde bir oda olmalı. Tamamen ses geçirmez, kapalı. Ondan sonra işte hiç kimsenin camı olan ama hiç kimsenin göremeyeceği. İnsanlar böyle çok doldukları zaman iş yerlerinde, çünkü biliyorsunuz iş yerinde çalışmak bazen çok stresli olabiliyor. Girip o odaya böyle avaz avaz bağırıp çağırmalılar. Duvarlar yastık olmalı böyle. Kişi kendini <laughs> sağdan sola vurmalı. Bir şeyleri atıp rahatlamalı, sonra oh falan deyip geri odadan çıkmalı ve bunu kimse duyup görmemeli falan. Bu biraz onun gibi bir duygu.
Yani e, bir rahatlama ihtiyacınız var ve belki de şimdiye kadar var olan rahatlama ortamınıza e, girip bunu sağlayamıyorsunuz. Bu herhangi bir rahatlama olabilir. Bu gerçekten mesela koy verip ağlamak olabilir ama şu an evinizde hiç de şöyle hüngür hüngür ağlayacak bir ortam olmayabilir. Kendinizi kötü hissettiğinizi düşünmüyorum, onu söyleyeyim. Yani bu böyle of çok kötüyüm ee, şey değil. Ağlamayı da onun için söylemedim. Bazen insan rahatlamak için ağlamak ister. Ya da ne bileyim bazen kimse yokmuş gibi dans etmek ister mesela evin içinde. İşte ama ev ortamınız buna müsait olmayabilir. Bu çok içgüdüsel de olabilir. İçgüdüsel şeylerden de bahsediyor olabilir. Çünkü nihayetinde burada aranan şey bir tuvalet. Yani bu mesela seksüel rahatlama falan da olabilir. Yani bir rahatlama ihtiyacı var ve halihazırda şimdiye kadar rahatlamak için kullandığınız yer, kişi, belki dertleşme ihtiyacıdır bu. Mesela bu da olabilir. Sarılma ihtiyacı olabilir. Bunların hepsi insanın nasıl desem kendini belli bir formda tutmayı bırakıp rahatladığı yerlerdir, rahatladığı noktalardır. Bu da olabilir ama şimdiye kadar size bu rahatlamayı veren ortamları böcek basmış gibi gözüküyor. <laughs> Yani şey gibi işte, ev tadilatta tuvalete giremiyorsunuz <laughs> çünkü ev tadilatta yani. Hani banyo toz toprak içinde, bütün duvarları kırılmış, klozeti kaldırmışlar falan. Hani bu olabilir. Örnek vermek gerekirse gerçekten böyle bir şey de oluyor olabilir. Başıma gelmişti. Ee, ama sanırım sembolik olarak anladığınızı düşünüyorum. Sembolse bu neye işaret ediyor olabilir? İşte ilişki ihtiyacınız olabilir ama şu an elinizde bir ilişki olmayabilir mesela. Ee, olanlara da gidemiyor olabilirsiniz. Mevcut ilişkilerinize de gidemiyor olabilirsiniz. Çünkü orası bir biçimde kullanım dışı gözüküyor. Burada böcek basmasını çok kötü kötü görmüyorum. Sadece sevimsiz ve hoş değil olarak alıyorum. Yani böyle nahoş bir his tadında alıyorum. Böyle çok kötü bir şey olduğundan değil ama işte hakikaten tuvaleti böcek bastığı için mesela kullanım dışı olması gibi. Yani normalde bu rahatlamayı almak için gittiğiniz yer, yerler, kişi, ilişkiler her neyse şu an orası bir biçimde e, kullanım dışı gözüküyor ve bu yüzden siz başka bir başka bu arayıştayken başka bir odayı keşfediyor gibisiniz. Yani sanki tamamen sembolik anlatıyorum şu an. Evin içinde tuvaleti ararken aslında daha önce hiç keşfetmediğiniz bir odayı farkına varıyor ve buluyor gibisiniz. Bu kartın adı yabancı, gizli veya kullanılmayan oda. Biliyorsunuz rüyalarda böyle bir tema da vardır. Hiç daha önce kullanmadığınız, görmediğiniz, orada olup olmadığını bile bilmediğiniz bir odayı keşfedersiniz. Yani bir şey için, bir rahatlama için giriştiğiniz çaba nihayetinde oraya ulaşamıyorsunuz ama başka bir yeri e, keşfediyorsunuz, buluyorsunuz gibi burada bir durum var. Aman tanrım. Yanlışlıkla bütün kartları çektim. Tamam, haftaya seninle bakacağım deste. <laughs> Kendine bu kadar bu lorda atmana gerek yok. Şimdi bakalım biraz daha ayrıntılı bilgi alalım. Bu rahatlama neymiş? Bu böcek basması durumu neymiş? Bu bulunan ya da yeni keşfedilen oda neymiş? Ya da belki keşfetme ihtiyacınız var. Yani yeni, hiç kullanılmamış bir oda keşfetme ihtiyacınız var. Bu da olabilir. Siz bu noktada bir ihtiyaç da hissediyor olabilirsiniz. Şimdi ben açıkçası şöyle bir enerji aldım. Kartları karıştırırken de belirteyim. Ee, buradaki rahatlama gerçekten bana biraz ya seksüel bir şeymiş ya da mesela romantik bir şeymiş gibi geliyor. Yani bazen sadece flört ederek rahatlamak diye bir şey vardır. Ee, ama sanki normalde biraz olsun flört ederek rahatladığınız mevcut işte potansiyeller sanki şu an kullanım dışı. Yani artık onlar size iyi gelmiyor. Baktığınızda orada iyi bir şey görmüyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir ortam da bulamıyorsunuz. Ya da bu arkadaşlarla buluşup rahatlamak, arkadaşlarla konuşup rahatlamak da olabilir ama şu an bütün arkadaşlarınızın e, kafası başka bir yerde olabilir mesela. Kafası çok iyi olmayabilir. Normalde gidip dertleştiğiniz mesela bir arkadaşınız vardır. Ama şu an o kendisi bir dert yumağı haline gelmiştir. Örnek veriyorum. Normalde gidip ona ağlıyorsunuzdur. Ya gerçekten ağlıyorsunuzdur ya da işte lafın gelişi. Ama şu an onun enerjisi sizi daha çok aşağı çekiyordur mesela. E, dolayısıyla ona da gidemiyorsunuzdur. Kime gideceğinizi bilemiyorsunuzdur. Yani daha böyle somut örnekler vermek gerekirse böyle bir durum var burada. Şimdi burası neden böcek basmış? Evet, bu hakikaten de söylediğim gibi romantik bir şey. Hmm, ya romantik ya duygusal, yani hani öyle, öyle bir enerji var burada kupa ikilisi. Aslında aradığınız rahatlık hakikaten belki ilişki sahibi olmak, belki dediğim gibi biraz flört etmek, belki biraz kendinizi birine yakın hissetmek. Bu evet çok romantik şeyler de olabilir ama e, tamamen aslında diğer duyguları, yani tamamen duygusal da olabilir. Arkadaş mesela kafanıza şöyle denk e, paylaşımda bulunabileceğiniz arkadaş arayışı da olabilir bu. Burada da zaten şey açıkça çıkıyor. Şu iki kartı yan yana koyduğun zaman hani arzuladığı, burada baktığınız zaman kartlar yan yana, hani arzuladığınız şey bu. Buna bakıyor gibi gözüküyorsunuz. Ama işte bütün kaplar boş.
Yani mevcut bir kap yok. Anlatabiliyor muyum? Değerlendirili. İçi hepsi, hepsinin içi boşalmış. Buradaki e, böcek basması olarak çıkan şey bu. Hepsinin içi boşalmış. Hiçbiri şu an o kadar da şey gelmiyor size. Yani şununla mı konuşsam, bununla mı görüşsem? Aa, hepsinin içi boşaldı. Artık bir anlam ifade etmiyor. E, gibi bir durum var. Şimdi burada böcek basan şey de King of Wands olarak çıkıyor. E, Ateş Kralı olarak çıkıyor. Burada burada bir aslan aslan teması var. E, ama biraz ilginç bir biçimde aslan teması var. Burada da gördüğünüz gibi burada da bir kertenkele var. Adamın gördüğünüz gibi üzerinde bir kertenkele e, baskısı olan tişört var. Dolayısıyla bu biraz şey, bir şeyin arka tarafını görmüş gözüküyorsunuz. Öyle anlatayım bunu. Çünkü burada bir aslan var ve arkadan bakıyor adama. Ve şimdi ben ilk defa şuradaki kertenkele şu kartla birleştirince, çünkü bu sürüngenler ve böcekler kartı aslında. Buradaki sürüngen de kertenkele olduğu için, yani şöyle anlatacağım. Belki çok e, iyi gördüğünüz, daha öncesinde çok saygı duyduğunuz, çok belki hayranlık beslediğiniz bir şeyin kertenkele tarafını görmüş gibisiniz. Yani hmm, ne derler ona ya? Kertenkele beyin mi diyorlardı? Yani çok derinlerdeki hayvani bir tarafını görmüşsünüz gibi bir şey var. Burada hayvana, hayvanlarla alakalı şeylere çok fazla gönderme var. Yani birinin sanki en basit halini görmüş gibisiniz. Birinin en hayvani ya da birilerinin en hayvani tarafını görmüş gibisiniz. Dolayısıyla bu yüzeydeki bütün karizmayı mahvediyor. Ee, bilmem demek istediğimi anlatabildim mi? Yani özünde o insanın e, ya da o insanların ya da o ihtimallerin, o fırsatların basit ve hayvani, sevimli hayvani değil, basit ve hayvani tarafını görmüş gibisiniz. Her ne kadar dışarıdan işte değnek kralı gibi gözüküyor olsalar da bu da size bir şey duygusu getirmiş gözüküyor. Yani e, ben kiminle konuşacağım, görüşeceğim o zaman? Çünkü hepsine baktığım zaman, yani burada bir kişi gözüküyor ama ben açıkçası bir, illa bir kişi enerjisi almıyorum. Olabilir. Sadece bir kişi olabilir. Ama şey diyor gibisiniz yani hepsinin hayvani tarafını e, gördüğüm için artık o kupaların hepsi, o kapların hepsi bana boş geliyor. Hiç şöyle bir e, enerji akışı, şöyle bir mutluluk, şöyle bir haz, şöyle bir rahatlama getirecekmiş gibi bana durmuyor ve hani baktığım tarafta şöyle, baktığım tarafta kupaların, kapların hepsi boş. Halbuki yan taraftan gelmekte olan bir kap var. İşte buradaki şey, e, daha önce keşfedilmemiş olan odayı keşfetmek. Farklı bir tarafa bakmak. E, bu bana biraz şey gibi geldi. Çok böyle benzetme yapmak gerekirse, bir diğer benzetmeyle hani demeye çalıştığım şeyi açıklamak gerekirse.
Düşünün ki çok e, karizmatik bir erkek var. Çok işte bilgili, çok okumuş, çok sofistike, çok yakışıklı bilmem ne. Ama en nihayetinde onun da erkekliğin çok hayvani bir tarafına sahip olduğunu görüyorsunuz. Mesela belki sadece seks yapıp gitmek isteyen, aslında diğerleri gibi bir adam yani. Ya da çirkin bir tarafına belki şahit oldunuz. Öfkelendi ve salak salak davranışlar sergiledi. Örnek veriyorum. Hani o çok e, eril enerjinin hayvani ve terbiye edilmemiş tarafına şahit oldunuz ve sizin gözünüzde artık o bir böcek yani. Artık şey değil, e, değnek kralı değil. Ya da erkekseniz düşünün ki çok güzel bir kadın, çok nazik, çok bilmem ne, e, çok akıllı, çok bilgili, çok olgun. Ama onun da kadınlığın belki çok hayvani tarafıyla, yani dişil enerjinin e, sevimsiz hayvani tarafıyla alakalı bir şeyine şahit oldunuz. Belki erkeklere işte ne bileyim sadece parası için baktığına şahit oldunuz. Neticesinde böyle bir dişil enerji formu da dünyada var. Örnek veriyorum. Ya da sadece erkeklere işte onları kullanabileceği bir şey olarak gördüğüne şahit oldunuz. Yani birinin çirkin hayvani bir tarafına ya da birilerinin ya da insanların genel olarak hayvani taraflarını görmekle alakalı bir şey bu ve yeni bir oda arıyor gözüküyorsunuz. Yeni bir odanın enerjisini alıyor gözüküyorsunuz. Yani yepyeni bir kanal, öyle anlatayım. Yeni bir fırsat. Bu imkanı, bu rahatlamayı sizin yaşayabilmeniz için. Burada da şöyle bir şey çıkıyor. Hayvanlar aleminde gördüğünüz gibi burada bir hayvanlar alemi var. Bir kadın onların arasında uzanmış ve burada bir dünya kartı var. Dünya kartı biliyorsunuz bir bitiş kartıdır tarotta. Bir sonlanma, bitiş, bir şeyin sonuna gelme, bir döngüden çıkmakla alakalıdır. Burada da zaten kadının bitmiş bir döngüden çıktığını, yani o çemberin içinden geçerek bir döngüden çıktığını görüyorsunuz. Aslında cevap şu. Çok fazla gördüğünüz gibi hayvan, hayvani tarafla alakalı vesaire kart var. Ee, sanırım size gelmesi gelen mesaj şu burada. Belki o hayvanlar aleminden çıkmanız gerekiyor. Yani gerçekten e, başka bir odaya geçmeniz gerekiyor. Öyle anlatayım. Burada neticesinde bir başka bir odaya geçiş var. Hatta şöyle koyayım. Hayvanlar aleminden çıkıp başka bir odaya geçmek var ki işte o arka tarafta kalan, baktığınız taraf değil de başka taraf, arka tarafta kalan, şu an bakmadığınız tarafta kalan fırsatı görebilin ya da değerlendirebilin. Yani belki bu şeydir, arkadaş ortamınız ya da arkadaş ortamınızı genelde edindiğiniz yerdeki herkesi ve her şeyi tüketmiş durumdasınızdır. Orada e, herkesin bir düşük halini görmüşsünüzdür ve artık hiçbiri gözünüze o kadar da etkileyici ya da ilgi çekici gelmiyordur örnek. E, ya da işte mevcut flörtleriniz, yani olası potansiyel e, ilişki çıkabilecek durumları mesela denemişsinizdir. Hepsinde bir çirkin bir şey görmüşsünüzdür ve uzaklaşmışsınızdır. Bence burada ortam değişikliğine çok fazla bir gönderme var. Çünkü aynı ortamda Dönüyor gözüküyorsunuz. Burada da neticesinde bir döngü var. Dönüyor gözüküyorsunuz. Belki ortamı komple değiştirmek. Yani tamamen başka bir yere bakmak. İnternete bakıyorsanız ne bileyim daha reel hayatınıza bakmak, işe bak, iş ortamına bakıyorsanız arkadaş ortamına bakmak. Fark çok başka kullanılmamış bir oda burası. Hiç daha önce keşfedilmemiş bir odayı keşfetmek. Yani belki ilişkilenmekse gerçekten buradaki durum ee, çok farklı bir ilişkilenme kanalı yakalamak belki de. Belki hayatınızda sürekli gittiğiniz geldiğiniz yerleri değiştirmek. Burada ihtiyacınız olan şey gibi duruyor sevgili oğlaklar. Evet, haftalık yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.